Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun oynuyoruz.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only Freddy Fazbear.
Ve Five Nights at Freddy's Security Breach oynuyoruz artık sizlerle. Evet. Five Nights at Freddy's. Evet, bu arada bayağı gelişmişler ha. Evet, Freddy. Chica nerede? Chica. Bonnie. Foxy. Herhalde bu Foxy. Freddy zaten bu. Bu tavuk. Chica da zaten tavuktu. O yüzden da Chica. Ha bu, ulan Bonnie yok mu lan oyunda? Bu arada arkadaşlar lütfen abone olun size.
Yerine Bonnie var. Onun yerine Bonnie var.
Ne Monty'si? Evet, tipleri görüyoruz. Bu arada daha da açık görünüyorlarmış. Evet, başlayalım diyorlar. Oğlum, ulan gözüyle söylüyorlar. Birazcık dans ediyorlar. Security Breach'in de maşallah. Aşiret yapmışlar. Evet. Monty'ymiş bunun adı. Evet. Bu Roxy'ymiş. Ben Foxy sandım. Tamam. Aa, Glamrock'muş. Glamrock çıkartmış. Freddy Fazbear. Herhalde ona da Glamrock diyeceğiz. Evet, insanlar. Oha. Yüzü sıyırdı. Freddy. Uyarı.
Allah rahmet eylesin.
Çocuk. Çocuk var. Aa. Ya bayıldı. Çıkar bakayım. Evet. Bu ne ya? Freddy mi için? Safe mode. Bakalım ne olacak. Hadi. Şükür yarım saat oldu ya. Aha.
Showtime already?
Başladım. Oo, Freddy olarak oynuyorum.
I am experiencing malfunction.
Yay.
The recharge cycle is not complete.
Shh! Will you shut up?
Gregory denen biri mi?
Who said that?
I did. And down here.
Oğlum kime oynuyoruz lan biz?
Down where?
Freddy'ye mi?
I still do not see you.
Ne de olsa Freddy olarak başladık.
You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
Bence bizim oynayacağımız kişi Gregory.
My stomach hatch? That place is reserved for oversized birthday cakes and pinatas.
Merhaba. Burada bir tane bir karakter var.
It is not a safe play area.
Evet.
Tamam. Exit Freddy. Açtım. Ona...
There you are.
Oğlum öldürecek mi lan bizi? Yok, tarıyor.
Scanning complete. How odd.
Oo, bizimki.
Your guest profile is unknown to me.
Oğlum. Freddy adam olmuş lan.
Who are you?
Biz saldırmıyor. Lan biz bunu mu oynayacağız?
I'm Gregory.
Gregory.
Bu ne Dalga geçmiyorum ki.
I will notify the main office.
<laughs> Dalga geçmiyorum.
Oh, connection error.
Ama gerçekten tövbe estağfurullah.
I cannot connect to the main network.
İğrenç.
It's her. She cut you off.
Neyse.
Boyun topu var.
She's not going to let you call for help until she finds me.
Who?
Topla oynayabiliyor muyum?
Who is looking for you?
Oo.
Your mother?
<laughs>
Shh! I hear footsteps.
Oğlum.
That is the security guard.
Anana mı diyorsun lan bu?
She can help.
No, no, don't trust her.
Lan dur. Bu güvenlik.
Why not?
I don't know who she is, but she's
Bunu biliyor mu lan bu?
Filmde gördüğümüz polis var.
trying to get me. Isn't there some other
Değil mi?
Evet ha bu arada FNAF'ın filmi de çıktı.
way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Hem de ikisi de çıktı.
Take this. It is a novelty Freddy Fazwatch.
İkisi çoktan çıktı.
Bowling'miş bu. Ha. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
İçinde sürpriz kutu var.
Ha, kutu. Evet, paputu sarıyoruz herhalde. Password. Saat ne lan?
What was that?
Aa.
I am sending you an encoded message.
Bakamıyoruz daha.
Hello, Gregory.
Kamera gelmedi şu an.
Oğlum burada ulan mesaj vereceğine niye oradan konuşmuyorsun? Bak. 2 dakikada bir de nasıl mesaj verdi bak.
You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back room.
Ben bunu bak nerede lan mesaj?
I will make it accessible to you now.
Tamam mesaj. Heh. Hello Gregory. Bak ben bunu yarım saatte tamamladım. Neyse.
<laughs> Hadi kapı açacak.
Ha buton. Evet başladık.
Well done, Gregory. There is an open-air vent inside the maintenance room.
Bismillah. Tamam.
Ya
Onu buradan kurtarmalıyız herhalde bu restoranda.
You will have to climb through the ventilation
Tamam.
herhalde bence
Bu ne?
system and
Tablet.
ona kurtarmayacağız da kurtar.
release me from the outside.
Tamam. Ha sakladık burayı. Tamam. Herhalde checkpoint burası. Tamam anladım. Evet. Ha, R3. R3'te bas. R3'te.
Your performance was perfect tonight.
Aa, Roxy.
Toksik.
Thank you.
Toksik.
Your hair is beautiful.
Bana mı teşekkür ediyor bu?
Your tail
Agat.
Kendi kendine konuşuyor herhalde.
Agat.
Everyone was watching you.
Güzelliğine mi takıntılı lan o?
Herhalde aynadan kendisini gördü ya, herhalde
Everyone loves you.
Evet.
kendisiyle konuşası
Everyone wants to
Hı.
geldi.
be you.
Tamam.
You are the best.
Bu da diyor. Sağ ol diyor. Bilmem ne diyor. Ne oluyor?
Ya.
Abi bir şey yıkılıyor. Ne oluyor?
Monty delirmiş olabilir.
Ne oluyor lan? Kanka ne oluyor?
Monty'ye bak bir.
Ya bir Monty. Ha yeşil. Burada da kesin Monty vardır. Da niye açık değil?
Monty. Monty sana bir şeyler olmuş.
Oğlum ne yıkıyorsun lan?
Herhalde bir şey olmuş. Bir şey.
Tamam. Hı. Bu ne? Chica. Hmm. Çok iyi. Terbiyesiz. Tamam. Aa, yine gördük. Chica. Chica. Chica beni ilk oynadığım FNAF'tan hiç görmedim. Hiç bana saldırmadın. Çünkü seni hiç görmedim. Ah, sonunda. Çıktık. Karakterler. Eski karakterler hem de.
Shadow Bonnie.
Evet, burada Plushtrap var.
Shadow Bonnie.
Nightmare Balon var. Oo, kral gelmiş. Kral. Bunun bir kare mi verdi bu?
Para verdi herhalde.
Ha.
Bak, saklanacağım ya.
Bu ne lan? Hulk.
Ha, küçük
Ha, o da sürpriz mi varmış? Ya şu lan sos.
saate.
Bu Chica. Aa, Chica'nın keki değil mi bu?
Kapıyı çalıyor.
Beni izlemiyorsun değil mi?
Yolcu seni niye ettin?
Chica. Chica.
Parti.
Ne yapıyorsun be ya?
Parti.
Oğlum dondurma ne alaka?
Buradayım.
Dondurma yazıyor. Neyse de. Oğlum ne yapıyor? Kapalıyız. Adam delirmiş.
Bence de.
Chica'ya tekrar bakalım. Tamam sen çal, güzel çalıyorsun. Maşallah pizza yememişsin bir de satın alıyordun. Abi yıkma sen de bir şeyi. Roxy. Aa. Roxy niye konuşmuyorsun kendinde? Neyse.
Herhalde birini sesini duydu.
Tamam. Freddy tamamdır. Freddy selam.
Hazırsın.
Oğlum Freddy. Merhaba. Merhaba Freddy. Merhaba. Bekle saatimden
Onunla konuşamıyoruz.
Bu şimşek var burada. Tamam, kapısını açalım bir.
Deneyelim.
The stupid door won't open.
Evet, açamıyoruz.
Roxy'nin kartı lazım.
Tamam. Tamam.
Open the door.
Buran bu.
I assumed you had one already.
Tamam.
Burada olmalı herhalde kart, değil mi?
Be able to find one at a convenience counter.
Tamam. Kesin kutu orada.
Kesin.
Bismillah.
Evet.
Yey, vallahi da buldum.
Good job. Now,
Good job, tamam.
Şimdi hazır mısın? Bak sürpriz gelecek.
Ya.
He? Bak o kartı açtığında bir sürpriz gelecek. Hazır mısın? Ha bak kötü bir şey değil bu. Hazır mısın? Çok değil.
Tamamdır.
Hazır mısın?
Bismillah.
Gir.
Way to go, superstar!
Bunu daha demin odaydın sen.
I knew you could do it. I know how to get you out of here.
Şimdi Freddy işaret.
Climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry.
Merhaba Freddy, senin boyuna geçebiliyor muyum?
If I am spotted, I will certainly be taken back to my room.
Ben niye doğru düzgün biri değilim?
I will escort you to the main exit through the utility tunnels. It is the safest path.
Okay, but you better be careful moving around.
Okey.
I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Burada Freddy plush oyuncakları var.
Artık kareyle içine girebiliyoruz.
Orada bunlar daha da zekileşmiş.
Harika.
FNAF 1'de konuşamıyorlardı.
Harika artık.
FNAF 1'de konuşamıyorlardı. Bunlar konuşuyorlar. Hem de bak kendi özel odaları da var. Ne yapıyorsun lan?
Abi artık girebiliyoruz ona.
Ha? Niye açtın? Haydi. Oy.
İçine girdik.
Girdik. Kardeşim çarpılmıyormuş.
Şimdi o Freddy sonra abi Freddy'nin bir şey işareti var.
Artık gezebilirim.
Freddy'nin kapı işareti görüyorum.
Bekle. Roxy, Roxy ne yapıyorsun be?
Böyle. Bak
Monty. Monty bir şey yapıyorsan yapma. Tamam bir Chica'ya bakalım. Glamrock Chica.
hazırsın.
Hala çal çalıyor ya.
Şimdi ben bir yerde Freddy üstünde Freddy görür <clears throat> yazan bir kapı gördüm.
Tamam.
Herhalde oraya gideceğiz.
Hı. Tamam. Ha tamam. Bismillah. Ah. Bu ne? Aşağı iniyoruz. O ne lan? Lan bu ne? Aşağı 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 aşağı.
Hello, little boy.
Yok.
If you're down here, say something.
Yok.
She's down here.
Vanessa denen biri konuşuyor.
We have to go back.
Do not worry, Gregory.
Yok. Oğlum nereye gitti lan o?
Even if we are spotted, you are safe with me. She would never suspect we are traveling together.
Neyse. Tamam.
However,
Burada.
Chica.
I feel you are broken.
Niye?
Hazırsın.
Niye durdu lan?
Don't worry about it. I'm fine.
Hazırsın.
No, I feel that something is wrong.
Bak Freddy gelecek.
Niye durdu ya?
I am taking you to the first aid station.
There's no time.
O.
I'm fine.
Bak ben hareket ettirmiyorum he. Vallahi ben hareket ettiremiyorum.
Otomatik gidiyor.
Otomatik gidiyor. Ha. Kendiliğinden çıktı. Freddy. Yine giremiyor muyum lan sana?
O perdeye gir.
Girmek istiyorum.
Perdeye gir.
Saklan diyor. Tamam. Saklandım. Aha.
Hı?
Vanessa.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Şu Freddy'nin gelmeyecek. Aynısı Vanessa.
Officer Vanessa, I do not know how I got here.
Ne demek nasıl oluyor ya?
Well, you totally blew it tonight, you know.
Oğlum niye FNAF oyunlarında bir kez olsun bir tane Türkçe yok?
Your system crashed and you ruined the show. Now, parts and services have you on reduced power. They said it's a safety precaution.
Tek oluşmak aslında bak.
One more thing to deal with.
I apologize.
Tam 15 sekunda.
Okay. Look, we're like 15 minutes from closing and some kid is
15.
Tamam.
sneaking around backstage. If you see anything, notify me immediately.
Evet bir tane çocuk var buralarda geziyor diyor.
I already alerted the others.
Birazdan da kapatacağım diyormuş.
Now go back to your room.
Ben açmaya çalışıyorum be. Oğlum niye sana selamlıyor?
I told you she was after me.
I said nothing.
Görüşürüz mü dedin yoksa selam.
I will keep you safe.
Nereye gitti acaba?
Let us go.
Işınlandı diye düşünüyorum.
Neyse. Tamam. Tamam.
Çünkü hatırlarsam buraya ışınlanarak geldi.
Devam edelim. Devam edelim de.
Belki oraya da ışınlanması. Herhalde geldiğimiz yerden devam edeceğiz.
Tamam. Oo, oğlum ben nereye gidiyorum şu an? Tamam, buraya gideceğiz.
Where are we?
We are now under the Pizzaplex.
Neredeyiz?
These utility tunnels connect all the attractions.
Pizzacının altındayız. Depodayız. Maşallah bayağı kutular var.
We can go anywhere in the building?
Bayağı bir
Monty giremez.
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway.
Hayır, Monty gelebilir. Sadece başkaları girmesin diye
They are all accessible to staff with high
Hayır. Monty girebilir.
yapacağız. Yani işte herhalde.
enough clearance, of course. Guests are never allowed down here, but yours is a special situation.
Dur ya, bir şey mi gördüm? Abi siz <laughs> iyi misiniz?
Monty
Buradaki robota ne yaptınız? Siz mi yaptınız yoksa? Şarj bitti. Harika.
bitecek. Harika.
Neyse bir şey olmaz.
Ama süresi sonraki.
Bir şey olmaz. Alt tarafı burada çalışırız. Neyse ben birazcık daha bakayım. Kardeşim siz... Neyse. Siz yaptınız değil mi? Freddy nasıl geçiyorsun dur. Şarjım bitiyor ya. Şey yok mu? Powerbank. Bizde var da.
Değil mi?
Bir dur ya, şarjım biterse ne olur? Bekliyorum. Şarjım biterse ne olur? Zaten ayaklarımız da yok. Nasıl yürüyorsa artık. Şarjım yok.
Kollarıyla yürüyor. Var var orada herhalde.
Ha.
Birazcık gözümüzü.
Tamam. Da.
Hadi.
Dur ya, şarj biterse ne olacak? Yarım saat bekliyorum burada. Tamam, bir şey olmayacakmış. Böyle kalacak.
Ya belki olabilirdi.
Tamam.
Belki olabilirdi.
Oha. Bir saat bana yardım edemeyecekmiş.
I am terribly sorry. The recharge cycle had not yet completed when I found you.
Çok üzgünüm diyor. Oğlum şarjım bitti. Herhalde özür dileme. Bak ben de geleyim yanına.
You must continue without me.
Batarya istasyonu.
I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
Freddy ben de geleyim. Freddy ben de geleyim.
I don't know if I can do this alone.
Sor. Freddy ben de geleyim. Koşma ama. Freddy ben de geleceğim. Ben de geleceğim. Freddy. Ben de girmek istiyorum.
Vermiyorsun değil mi? Bir de sana küstüm ben. Çanta.
Nokta Allah. Not.
Bunu al.
Not.
Tamam, şunu da kaydedelim. Tamam.
2.
Aha. Tamam. Geçelim.
Hayır.
Ha, Chica.
Maybe I could
Abi ben
Chica ne haber?
distract her with something.
Chica. Dur Ah, bekle.
O kutulara devirip
Chica. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Chica.
yanına gitsene.
Yemek mi yiyorsun? Chica.
Ne biçim ya?
Şşş. Chica. İyi misin?
Gidiyordu.
Allah! Tövbe estağfurullah hala. Ha bir de bu kovalıyor ya.
Kovalıkça hocam kaçan ateş böceği misin?
Neyse evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Hadi şimdi gel. Gel.
Görüşürüz ve bay bay da. Sen niye? Ona girdin ya. Girdin ya. Şarjın doldu ya. Neyse.